Tekno Safari'den herkese merhaba. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Yine teknolojiyle ilgili, bilimle ilgili size şahane haberler vermeye çalışacağız. Özellikle de pandemi ve iş yaşamıyla alakalı benim ana konuşma konum olacak bugün. Çünkü hepimizi çok etkiliyor. Ne olacak, nereye varacak ve nasıl gelişecek bu süreç? Bunlardan biraz bahsedeceğim. Mutlaka işinize yarayacak bilgiler olacaktır. Hatta bence kağıt kalemle ufak ufak not da alabilirsiniz ya da telefonlarınıza not alabilirsiniz. Çünkü bunların hepsi başımıza gelecek, öyle söyleyeyim. Bu arada geçen haftanın bence en etkili olayı Mansur Yavaş'ın Twitch'te yaptığı canlı yayındı. P-Queen yayıncı arkadaş, 1.2 milyon abonesi olan dev bir Twitch kanalında Mansur Yavaş'ın bir sohbeti oldu. Twitch rekoru kırıldı. Türkiye Twitch rekoru kırıldı. Yaklaşık anlık 350 bin kişi bu yayını izledi. Bu da şunu gösteriyor aslında, yeni dünyada siyasetçilerden ve işte onların politikalarından nasıl etkileneceğimize dijital yayınlarda gördüğümüz liderlerden aldığımız bilgilerle karar vereceğiz. Sokaklarda, kalabalıklarda böyle yüz yüze iç içe olmayacağımız süreçteyiz ve bu sürecin de devam edeceğini bütün uzmanlar da açıkçası söylüyor. Şimdi dekoruma geleceğim. Coşkun Aral anlatıyor dekorundayım. Benim aynı yerde onunla bir program çekiyor olmak benim için gerçekten onur. Çünkü ustam, hocam aynı yerlerde oturuyor olmak bile çok önemli benim için. Bu arada Coşkun Aral Anlatıyor kanalına da abone olmayı unutmayın deyip araya reklamı sıkıştırayım. Çok güzel içerikler üretiyoruz orada Coşkun abiyle birlikte. Şimdi konulara gireceğiz. Evde çalışma, uzaktan çalışma ve asıl önemlisi kurumların bu işe nasıl baktığını anlatacağım size. Nasıl öngörüleri olduğunu. Vizyon 100 diye yapılan bir araştırma var. 30-40 tane önemli üst düzey yöneticinin görüşleri alınarak hazırlanmış. Onların aralarında yaptığı sohbetlerden çıktılar var elimizde. Bunlarla ilgili konuşacağız. Bu hepimizin iş hayatını, geleceğini de aslında etkileyecek bilgiler olacak bu anlatacaklarım. O yüzden takipte kalın diyorum ama önce bir Kübra'ya gidelim. Bakalım bize neler hazırlamış.
Yine yoğun bir haftayı geride bıraktık. Gelin teknoloji gündemini hızlıca geri saralım. Kripto para haberi olmayan tek bir haftamız bile geçmiyor. Siz de farkındasınız. Devletler ve önemli şirketler bu alanda çalışmalarını hızlandırırken Tesla ve Microsoft gibi şirketlerin artık kripto parayla ödeme aldıklarını daha önce duyurmuştuk. Peki ama size Antalya'da tostunuzu kripto parayla alabileceğinizi söylesek ne düşünürsünüz? Kripto para muhabbetinin popülaritesinin arttığı bugünlerde Antalya'da bir tostçu da kripto para birimleriyle ödeme almaya başladığını duyurdu. Antalya'nın Alanya ilçesinde bulunan tost dükkanının sahibi Ahmet Bağiçi müşterilerinden kredi kartı ve nakit ödemenin yanı sıra Bitcoin, Ethereum gibi tüm kripto paralarla ödeme alabildiklerini belirtti. Güzel tepkiler aldıklarını açıklayan Bağiçi, müşterilerin yeni yöntemi duyduklarında ilk başta şaşırdıklarını ancak daha sonra nasıl yapıldığıyla alakalı sorular almaya başladıklarını dile getiriyor. Kripto parayı kim tanıyor, ne yapacağız dediğimiz dönemleri artık geçtik. Bitcoin ile tost dediğimiz günlere geldik.
Yatırım yapmayı düşünenler varsa elini çabuk tutsun. Geçen haftalarda Xiaomi'nin ABD hükümeti tarafından kara listeye eklendiğini aktarmıştık. Çin hükümetine ve ordusuna bilgi kaçırdığı gerekçesiyle uygulanan kara liste kararı sonrası Xiaomi açıklama yapmıştı. Şirket Çin hükümeti ve ordusuyla hiçbir kullanıcısının verilerini paylaşmadığını ve mahkemeye başvurduğunu belirtmişti. Dava görüldü ve hakim kararını verdi. Mahkeme Xiaomi için alınan kara liste kararını hatalı bulduğunu açıkladı. Hakim, mahkeme heyeti tarafından verilen kararın yorum bölümünde Xiaomi'nin sivillerin kullanımı için ticari ürünler üreten halka açık bir firma olduğunu, bağımsız kurullar ve kontrolde bulunan hissedarlar tarafından yönetildiğini belirtti. Şirketin Çin Halk Cumhuriyeti ya da güvenlik servisleriyle ilişkili kişilerin kontrolünde olmadığını söyleyen hakim, ABD'nin kara liste kararını da hükümsüz kıldı ve kısıtlamaların uygulanmayacağını açıkladı. Xiaomi demişken, son zamanlarda gündeme sık sık Türkiye'de üretim yapacağı fabrikayla gelen şirket fabrikanın açılış tarihini açıkladı. Yapılan açıklamalara göre fabrika 29 Mart 2021'de açılacak. 30 milyon dolarlık bir yatırımla hayata geçen bu fabrika Xiaomi'nin dünyada üretime geçeceği 4. ülke olacak. Bu yatırımla hem mavi yaka hem de beyaz yaka olmak üzere 2000 kişiye istihdam sağlayacak olan Xiaomi, tesisin yılda 5 milyon adet telefon üretebileceğini belirtmişti. Türkiye'de üretilen Xiaomi akıllı telefonlar Avrupa pazarı dahil olmak üzere tüm dünyada satışa sunulacak. Pandemiyle birlikte sosyalleşmekten market alışverişine, işten eğitime derken artık her şeyi online olarak hallediyoruz. Ancak internetteki ayak izlerimiz firmalar ve sosyal medya platformları tarafından izleniyor. Bu bağlamda kullanıcı verileri ve gizliliğiyle alakalı da sık sık gündeme yeni haberler geliyor. Hali hazırda kullanıcı verileriyle başının dertte olduğu Google'a da geçen Haziran kullanıcıları gizli sekmede de takip ettiği için dava açılmıştı. Evet, yanlış duymadınız. Gizli sekme. Hani bizim aman gizli sekmeden açalım da hareketlerimiz izlenmesin diye kullandığımız sekme. İşte bu sekmedeki verileri takip ettiği gerekçesiyle geçen aylarda 5 milyar dolarlık tazminat davası açılan Google davaya itiraz etti. Google sözcüsü şirketin gizli sekmenin web siteleri oturumu sırasında göz atma etkinliği hakkında bilgi toplar ifadesini kullanıcılara sunduğunu söylüyor. Ancak mahkemenin kullanıcıları yanılttığı ve tam olarak hangi verileri topladığını açıklamadığı için Google'ı haksız bulacağı tahmin ediliyor. Netflix'in şifre paylaşmayı engelleyen yeni bir özellik test ettiği ortaya çıktı. Hali hazırda ülkemizde aboneliklere yaptığı zamla tepki çeken Netflix, yeni özelliğiyle kullanıcıların hesap paylaşmasının önüne geçmek istiyor. Bir Netflix sözcüsünün yaptığı açıklamayla ortaya çıkan özellik, kullanıcıların birbirleriyle şifre paylaşmasını engelleyecek. Test edilen özellikte kullanıcılar hesaplarının kendisine ait olduğunu e-posta yoluyla doğrulayacak. Kullanıcı Netflix'e girdiğinde Öncelikle hesaptaki doğrulama aşamasını tamamlayacak. Ancak daha sonra doğrulama işlemi yapmak isterse herhangi bir zamanda aynı doğrulama Netflix tarafından yeniden gönderilecek. Kullanıcılar eğer doğrulama işlemini tamamlamazsa şirket yeni bir hesabın açılmasını isteyecek. Daha önce özellikle biz Türklerin suyunu çıkardığı ücretsiz deneme süresini kötü amaçlarla kullanıldığı için kaldıran Netflix artık belli ki hesap paylaşımına da izin vermeyecek. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kübra'ya teşekkür ediyoruz. Şimdi biz ana konumuza burada başlayalım. Uzaktan çalışma konusunda bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama dünya ikiye ayrılmış durumda. Bir tarafta evet uzaktan çok rahat, verimli çalışıyorum diyenler var. Bir tarafta da aslında hiç verim alamıyorum, iyi çalışamıyorum, konsantre olamıyorum diyenler var. Dolayısıyla burada bu ikilemden çıkmanın en güzel yolu aslında yöneticiler ne düşünüyor? Yani iş dünyasını yöneten üst düzey yöneticiler bunlarla ilgili çok ciddi araştırmalar yapıyor. Personelleri üzerinde, kendi üzerlerinde onların nasıl liderler olması gerektiğini, öncelikle kendilerinin nasıl buna konumlanması gerektiğini çözmeye çalışıyorlar. Ama bir taraftan da personellerinden de çalışanlarından da ne istediklerini anlatıyorlar. İşte bununla ilgili benim Emin Turan diye bir arkadaşım var. Doktor Emin Turan. Çok sevdiğim bir dostum. Onun bir üniversite söyleşisinde yaptığı bir sunum vardı. O sunumu da ben izledim. Sonradan hatta istedim üniversiteden, sağ olsunlar onlar da ilettiler bana. Emin'in sunumu şöyle başlıyor. Önce buranın sahibi kim? Kim önce geldi? Virüslerin 3.4 milyar yıldır bu dünyada olduğu, insan haline dönüşmemizle, evrimimizle alakalı kısmın tamamlandıktan sonrası 200 milyon yıl. Yani aslında virüsler zaten vardı. Bizi bekleyen bir tehlike. Yine Coşkun abiyle yaptığımız bir sohbette de hatta geçen hafta bununla ilgili konuştuk. Korona morona onları söylüyoruz ama buzullar eriyor. Yani milyonlarca yıldır donmuş halde duran buzullar eriyor ve o eriyen buzulların içerisinden belki 2 milyar, 3 milyar yıl öncesinden virüsler, yeni virüsler ortaya çıkacak. Yeni değil de hani bizim yeni fark edeceğimiz virüsler ortaya çıkacak. Belki onlarla ilgili biz hiçbir şey yapamayacağız. Hiçbir şey bilmiyoruz. Gerçekten kaotik bir ortam var o anlamda. Dolayısıyla bizi bu anlamda hep zorlayacak bir süreçteyiz. Onun için de adapte olmamız gerekiyor. Nasıl adapte olalım? Uzmanlar ne diyor? Araştırmalar ne demiş? Onlardan biraz bahsedeyim. Bir kere hızlı evrilmemiz gerektiğini kesinlikle söylüyorlar. Adaptasyonu hızlı çözenler bu anlamda başarılı olacaklar. Gerek işveren tarafında, gerek bireysel tarafta, çalışan tarafında. Yani adapte olamayan, uyum sağlayamayan bu sistemden çok hızlı bir şekilde elenecek. Hem şirket olarak hem birey olarak. Dolayısıyla burada gerçekten uyanık olmamız gereken, güncellemeleri, insanların araştırma sonuçlarını, eğilimlerini çok hızlı takip etmemiz ve bunu gerçekten içimize sindirerek Uyum sağlamamız gerekiyor ki ayakta kalalım. Kurumlar tarafından baktığımızda aslında en önce şunu söyleyebiliriz. Dev plazalara artık ihtiyaç kalmayacağı bir kesin. Onu biliyoruz. Düşünsenize 34 katlı bir plaza var. Bunun 20 katı sadece bir şirkete ait ve oraya ciddi miktarda kira ödüyor. Metrekare başı biliyorsunuz bu tip yerlerin kiralanması. Ve bu 20 katı sadece 3 kata indirip 17 katı boşaltmayı düşünüyorlar. Kısacası uzaktan çalışma ve uzaktan çalıştırma sistemi artık kalıcı olacak. Bununla ilgili zaten birçok data da bize bunu gösteriyor. Zoom'un kullanılması bile 4 kat artmış sadece Türkiye'de. Dünyada inanılmaz rakamlara ulaştı. Şirketin değeri arttı. Yani çünkü doğru yerde doğru zamandaydı uygulama. Bunun karşılığını da aldılar. Fakat ne oldu? Tabii paralelinde farklı bir sürü rakip de gelişti. Daha güvenli ya da işte daha iyi performanslı, daha yeni özellikler eklenmiş uygulamalar da gelişti. Şirketler bunları da kullanmaya, bunlara da ücret ödemeye başladı. Personellerinin daha verimli çalışması için uzaktan çalışmayla alakalı çok fazla yazılım satın aldı ve iş hayatını evlerimize ya da işte parklara, bahçelere taşıdık. Fakat bazı meslekler var ki onlar riskli grupta, onlar fiziki olarak yapılmak zorunda. Nedir o? Kimyasal işler yapılan, petrolle ilgili, doğalgazla ilgili, yani riskli olan şeyler de tabii ki uzaktan yapılmıyor. Bireysel olarak gitmek gerekiyor. Belli yerler var ki işte robotlar olacak orada, belli yerler var hala insanlar olacak ama günün sonunda pek çoğumuz uzaktan çalışacağız ya da işimizi uzaktan yönetmeye çalışacağız. Devam edeceğim ama doğa bizi bekliyor. Hemen bir doğaya dönelim, bakalım neler olmuş.
Bu hafta yine ardı ardına yapılan tanıtımlar ve teknoloji dünyasındaki inovasyonlar başımızı döndürdü. Gelin hep birlikte teknoloji dünyasının son çıktılarına hızlıca bir göz atalım. Huawei hafta içi gerçekleştirdiği bir tanıtım etkinliğinde yeni MateBook X Pro ve MateBook D16 dizüstü bilgisayar modellerini ve FreeBuds 4i kablosuz kulaklık modelini görücüye çıkardı. Etkinliğin en dikkat çeken ürünlerinden biri portatif tasarımı ve yüksek performans vaadiyle yenilenen MateBook X Pro oldu. 13.9 inç büyüklüğünde bir ekrana sahip olan yeni MateBook X Pro, %91 ekran gövde oranı sunuyor. Gücünü 11. nesil Intel Core i7 işlemciden alan cihaz 16 GB'lık bir RAM kapasitesiyle geliyor. 1.33 kilogram ağırlığındaki ve neredeyse yarım santimetre inceliğindeki model 1 saat şarja takılı kalarak pilini %78 oranında doldurabiliyor. Ürün gizlilik takıntısı olanlar için de gömme kamera ve güç butonuna entegre bir parmak izi okuyucuyla geliyor. Samsung da bu hafta online olarak gerçekleştirdiği Unpacked etkinliğinde Galaxy A serisine A32, A52 ve A72 akıllı telefon modellerini eklediğini duyurdu. En yüksek konfigürasyonlu model olan A72, mobil oyun tutkunlarına hitap eden özellikleriyle dikkatleri üzerine topladı. Samsung Galaxy A72, 6.7 inç büyüklüğünde Super AMOLED bir ekranla geliyor. 90 Hz'lik bir tazeleme oranına sahip olan panel, kullanıcılara Full HD Plus çözünürlük sunuyor. Ürünün Qualcomm Snapdragon 720G oyun işlemcisi ve stereo hoparlörü de oyun ihtiyaçlarına yönelik geliştirilen özelliklerini destekliyor. 8 GB'lık bir RAM kapasitesi bulunan telefon, 128 GB dahili depolama alanıyla kullanıcı beğenisine sunuluyor. Telefonun 5000 mAh kapasitesindeki bataryası ise 25 Watt gücünde hızlı şarj teknolojisini destekliyor. Galaxy A72 ayrıca dörtlü bir arka kamera kurulumuyla geliyor. Lila, mavi, beyaz ve siyah renk seçenekleri bulunan cihazın polikarbon malzemeyle üretilen mat arka gövde tasarımı da dikkat çekiyor. Diğer yandan haftanın oyun tutkunlarını heyecanlandıran tek gelişmesi bu değil. Çinli akıllı telefon üreticisi Nubia da bu hafta redmagic 6 oyuncu telefonu serisini tanıttı. Seri, endüstri standartlarındaki en yüksek tazeleme oranı olan 165 Hz'lik ekran yenileme hızıyla geldi. Global pazarda satışa sunulan seri, redmagic 6 ve redmagic 6 Pro olmak üzere iki farklı modelle geliyor. Gücünü Qualcomm'un amiral gemilerine güç veren işlemcisi Snapdragon 888'den alıyor. Her iki cihazın da 6.8 inç büyüklüğündeki AMOLED ekranı 2400'e 1080 piksel Full HD Plus çözünürlük sunuyor. %91.28 ekran gövde oranına sahip olan modellerin paneli ayrıca 8 milisaniyelik bir tepki süresiyle geliyor. Serideki modellerin her ikisi de 5050 mAh kapasitesinde bir batarya ve 66 Watt gücünde hızlı şarj desteğiyle piyasaya sürülüyor. Termal performansı oldukça geliştirilen redmagic 6 serisinin RAM kapasitesi de mobil cihazlar düşünüldüğünde gerçekten wow dedirtecek cinsten. redmagic 6 12 GB, redmagic 6 Pro ise 16 GB'lık bir RAM kapasitesiyle satışa sunuluyor. Yalnızca oyun oynamak yerine bir oyun evreni yaratmaya merakı olanlara da iyi bir haberimiz var. Kısa bir süre önce herhangi bir programlama bilgisi olmadan oyun geliştirmek isteyen kişiler için Promethean isimli bir yazılım tanıtıldı. Yapay zeka destekli yazılım, kullanıcıların yalnızca sesli komutlar aracılığıyla kendi oyun evrenlerini yaratabilmelerini mümkün kılıyor. Promethean'ın dünyaca ünlü Unreal ve Unity oyun motorlarına da entegre edildiği belirtiliyor. Bu sayede kullanıcılar daha önce yarattıkları çalışmaları yazılım içerisine rahatlıkla dahil edebiliyor. Yazılım normal şartlarda oldukça maliyetli bir çalışma haline gelen oyun geliştirmede önemli bir zaman ve para tasarrufu sağlıyor. Geliştirici şirket Promethean'ı şimdiden ön sipariş veren bir kullanıcı kitlesinin beğenisine sunmuş durumda. Fakat yazılımı deneyimlemek isteyen kullanıcıların hala bir form doldurarak başvuruda bulunması gerekiyor. Bu oyun dünyasından sıtkım sıyrıldı, ben hala pandeminin anksiyetesinden kurtulamadım diyenler, sizi de unutmadık. Biliyorsunuz ki kapı kolu ve merdiven korkulukları gibi ortak kullanılan yüzeyler özellikle salgın sürecinde yaşamı tehdit eden bir unsur haline geldi. tweaq isimli bir şirket de bu fikirden yola çıkarak her kullanımdan sonra kendi kendini dezenfekte edebilen bir kapı kolu geliştirdiğini duyurdu. Nesnelerin interneti teknolojisini kullanan kapı kolu, dezenfektanla doldurulan bir halka aracılığıyla her kullanımdan sonra kendi kendini sterilize edebiliyor. Şirket, kapı kolunun bakteri ve virüslerin %99'unu 3 saniyeden daha kısa bir sürede ortadan kaldırdığına işaret ediyor. Bununla birlikte geliştirilen ürün tüm kapılara herhangi bir modifiye işlemine gerek kalmadan entegre edilebiliyor. Yaklaşık 1000 kez kullanım imkanı sunan bir lityum iyon pile sahip olan ürün, pili azalmaya başladığında da kullanıcıları bir uygulama üzerinden uyarıyor. Daha sonra cihaz bataryası yeniden şarj edilmek üzere şirkete gönderilebiliyor. Tabii ki yine öyle hemen çok sevinmeyin. Touch One adı verilen kapı kolunun bir çifti 9 Temmuz'dan itibaren 550 dolarlık bir fiyat etiketiyle satışa sunulacak. Ama bütçesi yetenler için kapı kollarına dezenfektanları boca etme zahmeti artık son bulur mu derseniz Orasını bekleyip göreceğiz. Tabii gelişen teknoloji bununla da kalmadı, göz doktorlarının koltuğuna da göz dikti. Amerika'daki Purdue Üniversitesi araştırmacıları göz hastalıklarını teşhis edebilen ve izleyebilen yumuşak dokulu bir kontak lens geliştirdi. Gözle ilgili hastalıkların teşhisi ve izlenmesi için lens kullanımı bir süredir araştırmacıların üzerinde çalıştığı bir konuydu. Fakat bu amaçla kullanılan geleneksel sensör ve teknolojiler oldukça sert ve düzlemsel bir yapıda olduğu için işlevsiz hale geliyordu. Ekip bu amaçla ultra ince ve esnek biyosensörleri ıslak bir yapıştırma malzemesi kullanarak yumuşak yapılı kontak lenslere entegre etti. Yerleştirilen biyosensörler göz yüzeyinden retina aktivitesini kaydediyor ve mevcut rahatsızlıkların tespit edilmesini mümkün kılıyor. Kullanılan lensler ticari olarak satışı olan tipik kontak lenslerden olduğu için herhangi bir ağrıya neden olmuyor ve teşhis sırasında anestezi gerektirmiyor. Söz konusu teknoloji tespiti zor göz hastalıklarının ağrısız erken teşhisini de mümkün kılabilir. Geliştirilen lensin güncel olarak klinik deneyleri beklediğinin de altını çizelim. Bu haftada teknoloji dünyasının yeni çıktılarından radarımıza takılanlar bunlardı. Haftaya yepyeni ürün ve teknolojilerle tekrar görüşmek üzere.
Evet, gördüğünüz gibi yine güzel haberler verdiler. Ama size bir detay, bir tüyo vereyim. Geçen haftaki videolarında YouTube'da, Tekno Safari YouTube kanalında Doğa ve Kübra uygulamalarla ilgili çok enteresan bir video yapmışlar. Hatta o videonun devamını gelmesini buradan da kendilerinden rica ediyorum. Bayıldım. Evde çalışmak, uzaktan çalışmanın avantajları da var, dezavantajları da. Çalışan için de dezavantajlar var, işveren için de dezavantajlar var. Bunları ayırmak lazım. Şu anda şirketlerin şöyle bir tüyo daha vereyim size madem tüyodan gidiyoruz. Ciddi bir takip yaptığını biliyoruz. Yani performans takibi. Uzakta evinde çalışan personel ne kadar verimli? Verilen işleri ne kadar zamanında yapabiliyor ve ne kalitede yapabiliyor? Yani aslına baktığınızda izleniyoruz. Yani iki taraf da birbirini izliyor bu arada. Onu da söylemek lazım. Emin'in sunumunda gördüğüm bir bilgiyi daha paylaşayım. Çünkü çalışanlar da yeni nesil lider istiyor. Yani arkasından gidecekleri insanın gerçekten onları tatmin edecek, önünü açacak, vizyon koyabilecek liderler olmasını istiyor. Yani eski usul yöneticilik artık bitti. Üst düzey yöneticilere de sesleniyorum. Siz de tehlike altındasınız. Netice itibariyle sonuç herkes için iyi olmak zorunda. Birileri iyiyken diğerleri kötüyse bu iş olmuyor. Onun için de siz de kendinizi yenilemeli ve yeni teknolojilere, yeni nesil çalışma düzenine adapte olmak zorundasınız. Yavaş yavaş toparlayalım artık, süremizi aşmak üzereyiz. 5 yıllık kalkınma planımız artık 6 aya indi. Yani aslında 5 yıllık yapılacakları planladık, ettik, şu olacak, bu olacak bilmem dedik. Aslında onların hepsi 6 ay içerisinde hallettik. Uzaktan çalışmak çok uzak geliyordu herkese. Artık çok mantıklı geliyor. Uzaktan eğitim bence kanayan yara. Burada çok ciddi bir sıkıntı var. Gerçekten mesela bir nesle üzülüyorum. Üniversite ortamını evinde yaşadı. Yani bu dramdır. Çünkü o ortamda yaşamak hayata hazırlanma anlamında, sosyalleşme anlamında Eğitimin dışında da çok önemli bir süreç. Onu yaşayamıyorlar maalesef gençlerimiz, çocuklarımız. İlkokullara ya da anaokullarına baktığımızda eğitimin temelini gerçekten yüz yüze almaya başlamaları gerekiyor. Yani sistemin değiştiğini. Çünkü evinden çıkmıyor. Düşünsenize zaten çocuk annesiyle babasıyla aynı evde yaşıyor ufakken, bebekken. Okula başlayacak. Yine annesinin babasının yanında devam ediyor. Ortaokula gidecek, annesinin babasının yanında devam ediyor. Yani aslında çok izole bir hayat yaşıyor. Sosyalleşmek, mücadele etmek, kalbinin kırılması, işte ne bileyim kavga etmesi, oyun oynaması, bunların hepsi ciddi psikolojik sorunlar olarak ileride bence karşımıza çıkacak. 15-20 yıl sonra belki psikolojik acayip acayip sağlık problemleriyle karşılaşacağız ve bunları nasıl çözeceğimizi de o zaman göreceğiz. Ama kesinlikle bir problem yaratacak. Yani bunun hasarsız geçme ihtimali yok. Bence en büyük sıkıntılar burada olacak. Ama iş hayatı bilmem ne bir şekilde adapte olacak. Neticede herkes para kazanmak istiyor, herkes üretmek istiyor, herkes bir şekilde iyi yaşamak istiyor. Bunun için de bunu öğrenecek. Yani çok iyi bir motivasyonu var. Yani iyi yaşamak için çalışmak zorundasın. Dolayısıyla böyle bedavadan bu işin olmayacağı için de motivasyonumuz o anlamda kuvvetli. Burada ayrışma nerede olacak? İyi bu işi kıvıranlar üste doğru yukarıya gidecek. Yapamayanlar eğlenecek. Orta karar yapanlar da orta karar bir şekilde idare edecek. Herkes bu işin içinde kendine göre nasiplenecek diyelim. Evet, önümüzdeki hafta görüşürüz. Bu hafta bizden bu kadar. Uzun uzun yine konuştuk ama umarım faydası olmuştur. Sorularınız varsa bize sosyal medya üzerinden ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.